Evet baba, sendeyiz.
Tamam, gel başlayalım.
Selamünaleyküm millet.
Selamlar herkese.
Birader sana geçmiş olsun öncelikle.
Eyvallah.
Bugünkü konumuz Kutluhan'ın Türkiye'ye gelişinde, aslında beraber gidişimizdeki küçük bir cezaevi süreci. Kutlu'yu girişte tutukladılar. Ondan sonra olaylar nasıl gelişti, neler başımıza geldi. İki haftalık çok tansiyonlu bir sürecimiz oldu. Biz dedik ki sizinle de paylaşalım. Kutlu anlatacak, biz dinleyeceğiz. Sorularımızı soracağız. Dönemindeyken aldığımız birkaç videomuz var. Onları da videonun içinde göreceksiniz.
Aynen. Şimdi mesela uçağa bindik.
Ee, uçağa bindik.
Önce Çin'e, oradan Türkiye'ye gideceğiz. Haftalık bir Türkiye planımız vardı. İlk başta öyleydi. Gittik Furkan'la. Önce Çin'e, oradan İstanbul'a geçtik. Olaylar orada başladı.
Orayı ben anlatmak istiyorum. Şimdi şöyle bir şey oldu.
Anlat.
E, pasaport kontrolünden geçeceğiz. Ben önden yürüyorum. E, geçtim ben pasaport kontrolünden. E, cihazlardan geçtikten sonra. Ama Kutlu hala ortada yok. O da uzun yoldan geldi. Dedim acaba bir sıkıntım var yani. Yani sıkıntı hiç beklemiyorum. Acaba beni beklemedi gitti mi diyorum. Sonra baktım sıkışmış. İki tane e, cihazın arasında. Makine geçişine izin vermiyor. Uyarı veriyor.
Pasaportu okuttum. İki kapı kapandı. Lütfen bekleyiniz yazıyor orada. Bekliyorum beş saniye, on saniye. Bir on beş yirmi saniye geçince zaten anlıyorsun ki makineyi beklemiyorsun. Başka bir şey seni bekliyor. <laughs> Memur geldi. Elinde şöyle bir A dört kağıt fotoğrafım var. Üstünde şüpheli şahıs yazıyor. Bir soğukluk geldi zaten bana onda. Oradan
O arada ona soğuk geliyor ama ben hala işin makarasındayım. Ben ha hu falan yapıyorum. Her şeyi takip ediyoruz. Hiçbir şey böyle bir şey beklemiyoruz. Hani rutin bir kontrol falandır diye bekledik.
aynen onları da koyalım şimdi. Bakın, izleyin.
Kutlu'yu almıyorlar içeri. Sakıncalı şahıs diye. <clears throat> Bir sporculuk alakası tabii ki yok. Arkadaşlar gülüyorduk da Kutlu'nun durum ciddiye bindi. Aldılar, beni de gönderdiler. Ee, sen de bekleyemezsin orada diye. Kutlu'yu şimdi e, farklı bir tarafa alıyorlarmış. Bilmiyorum artık ne yapacaklar. Gördüğünüz gibi yani modumuz gayet iyi. Biz hiçbir şekilde böyle bir beklentimiz yok. Kutlu bile hani gerildi ama orada hani söyle, söylemlerine göre hani o da rahat. Hani bir tavır gösteriyor ama rahatsız yani.
Bu arada bu ceza olayı beş yıl önceki bir sokak kavgası. Gençlik, cahillik.
Evet.
Ondan sonra
Ondan sonra şöyle, ben dışarı tarafta bekliyorum. Bir yandan mesajlaşıyoruz. Kutlu dedi ki bana ben beş dakika sonra yanına geleceğim. beş dakika de- değişti, on dakika, on beş dakika. Sonra valizleri almam lazım.
E, dediler ki arkadaşı karakola kadar götüreceğiz. İfadesini alıp geri göndereceğiz. Dilerseniz bagajlarını siz alabilirsiniz. Sonra Kutluhan'ın bir mesajını gördüm girmeden önce oraya. Eğer benden haber alamazsan falancaya haber ver. Sonra bir baktım benim attığım mesajlar iletilmemeye falan başladı. Allah'tan Kutlu akıllılık yapıp da hangi karakola gideceğinin navigasyondan bana konumunu atmış. Ondan sonra ikimizin de telefonu bu arada yurt dışından geldiğimiz için internetimiz falan hiçbir şeyimiz olmadığı için bir Wi-Fi bekliyoruz, şarjımız da yok falan, öyle buldurmaya çalışıyoruz.
Hiçbir şey yok.
Kutlu'yu karakola almışlar, ses yok, seda yok. Ben gittim çıktım karakola gittim. Dedim bu bu isimde şahıs dedim içeri alındı galiba veya sorguya alınacaktı. Akıbeti nedir? E, arkadaşımla ilgili haber alabilir miyim sizden? Dedi vallahi bilmiyoruz, biz de içeride bekleteceğiz. Ondan sonra da arkadaşları Silivri'ye göndereceğiz. Gözüken dedi iki yıl altı ay. Ayda ne yapacağız ne yapacağız? Orada ben bir ufak e, gerginlik yaşadım. Oradan beni gönderdiler. Ben yola düştüm bu sefer bu sefer avukatlar onlar bunlar falan Kutlu'yu nasıl ne yaparız diye. Ondan sonrası ne yapacağımızı öğrenip onunla ilgili çalışmalara başladık süreci hızlandırmak için. Ama o anlar, o geçen süre içinde Kutluhan'ın yaşadıkları, Kutluhan'ın bildikleri. Ee, sorun yoktu. Ama denetimle ilgili acaba bir sorun oldu da onunla ilgili yaptırım mı çıktı onu bilmiyoruz. Hepsini öğrenecekler. E, haber edecekler en kısa zamanda şimdi. E, ondan sonra biz de gerekli şeyleri yapacağız Kutlu için.
Yurt dışındayken beni tekrar denetimli serbestlik bürosuna çağırmışlar. Bir gözüksün demişler. Tabii ben de yurt dışındayım. Herhangi bir tebligat da gelmedi bana. Kaçak durumuna düşmüşüm. Yakalama kararım çıkmış. Bana da ekstra mahkeme açmışlar.
Ah be birader.
O mahkemeye çıktım. Onun ifadesini verdim. Ondan sonra nezarete koydular beni. Nezaret en kötüsüydü. Ufacık yer, klima açık. on iki saat tuttular beni orada zaten. Oradan hop aldılar Silivri dinlenme tesisi. Aynen.
Yere aldılar.
Orada bir tane en kötü koğuşu aldılar beni önce. Toplama koğuşuymuş o. Zaten yerde yattık.
Bir şeyler.
Bir elli kişi falan gelmişti. Bir otuz kişi yerde yattı. İnanılmaz kötü bir koğuş.
Bir de biz yoldan geldik. Hani Tayland'dan geliyoruz. Sıcak memleket falan. Adamın üstünde başında hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Hani duş almadın, onu yapmadın, bunu yapmadın, üstün yok, başın yok, üşüyor mu diye.
Öyle
Şu geldiğimiz dönemde de soğuktu.
sırt çantam var bir tane.
Ben de stres yapıyorum. Birader içeride üşüyor, ne yapacağız? Nasıldı o üşüme olayın? Veya üşüdün mü? Nasıl geçti?
Çok çok soğuk. İlk gece özellikle çok soğuktu. Hiçbir şey yoktu üstümde. Sırt çantamı koydum yastık olarak. Tişörtle kendime sarılarak uyudum. Sonra ikinci gün oldu. Denetimli Serbestlik Kurulu geldi. Kurul mahkumlarla görüşüyor. Dövmen var mı? İşte kesiğin çiziğin var mı? Suçun ne? Bakıyor. Diksiyonuna, konuşmana bakıyor senin. Ona göre seni bir başka bir binaya yerleştiriyor. Beni en güzel binaya yerleştirdiler. Biraz iyi anlaştım onlarla.
Yani şey diyebilir miyiz yani aslında kişiliğin veya atıyorum eğitim seviyen falan her şey orada aslında fark ediyor bir şekilde.
Her şey her şey fark ediyor orada aynen.
Hmm.
İlk bakışta nasıl görünüyorsan seni ona göre bir binaya yerleştiriyorlar.
Babacım çay mı o? Ya sen harika bir adamsın ya.
Adamsın abi.
Lütfen ya.
Cem abi çayımızı ikram etti abi.
Lütfen. Cem abi adamın dibidir.
Bir selam ver abi.
Bu Turkish Food Lab ya. Sağ olsun biraderler mis gibi yer yaptılar. Tayland'da da çayımızı çorbamızı içiyoruz.
Aynen. Siz gelin beraber içelim baba.
İnşallah bekleriz.
Samui'de mekan. Turkish Food Lab. Lamai kampın hemen yanında.
Evet, bu arada antrenmana da gelseniz hemen on metre on beş metre aşağısında Türk yemekleriyle çayımızla çorbamızla yine ev sahipliği yapmaya hazırız.
Aynen. Ondan sonra kurul dağıttı herkesi. Beni en güzel binaya yerleştirdi. Abi dedim sorulmaz ama hemen dedim böyle abi de değil bu arada başkanım diye hitap ediyorsun. Başkanım dedim böyle böyle benim durumumu biliyorsunuz dedim. Ben dedim ne kadar kalırım?
Başkanım dediklerin orada çalışanlar mı, mahkumlar mı, kimdir, nedir?
Gardiyanlar. Gardiyanlar.
Gardiyanlara başkanım diyorsun.
Evet memurlara aynen.
Öyle bir hitap mecburiyeti var mı yoksa onlar öyle mi?
Mecburiyeti yok. Abi deme çoğu ne abi deyince uyuz oluyor.
Allah Allah. Yani aslında o da belli bir yerde sana bir baskı yani.
Oho baskı. Ardı arkası kesilmeyen baskılar. Ondan sonra
Şey nasıldı o toplama kampı dedikleri bir şey vardı. Senin o ilk zorlandığın iki gün.
ilk gittiğim bina işte toplama kampı.
O iki gün boyunca duş falan hakkınız yok orada. Hani şey.
Yo alabilirsin. Malzemen varsa alırsın.
Ha, ama malzemen yok çünkü direkt aldılar içeri.
Duş var. Malzemem yok. Aynen malzemem yok.
Ha.
Kimseyle de o sırada konuşmadım.
Ne kadarlık bir alanda kaç kişi kaldınız?
Bir şöyle büyük bir alan düşün. Düz bir alan. İçinde odalar var. Her bir odada on kişi, beş tane ranza çift katlı. E, oda oda ayırmışlar. Ortada da bir koridor vardı. Biz son gün gelenler koridorda yattık yer olmayınca. Yani adamın iki bacağı yok. Kim bilir kaç yaşında adam. Ölmeye ramak kalmış yani. Haşa Allah bilir de. İlk bina korku filmi gibiydi. Guatemala. İlk bina sıkıntılıydı yani. Zaten orada ben çok insanla muhatap olmadım. üç dört kişiyle tanıştım, muhabbet ettim o kadar. Ardından ikinci gün dağıtımları yapıldı. Ana binaya geçtik. En güzel bina. Yani ana bina hakikaten güzeldi yani. İlk gördüğüm yer diğeri olduktan sonra mükemmel geldi yani bana. Oh dedim.
Benim bildiğim kadarıyla ana binaya geçtikten sonra gündelik işler vardı. Günlük her gün çalışmaya gidiyordun.
Evet.
Herkesin farklı işleri var ama sen mutfakta çalışıyordun.
Aynen benim yemekhaneye aldılar. Şanslıyım. İki kişi yemekhaneye aldılar bir otuz kişi içinden.
Orada çalışıyorsan zaman geçiyor, çalışmazsan geçmiyor mu?
Birisi bendim.
Nasıldı sence? Sen çok çalıştığını söylüyordun.
Ben çok çalıştım. Zaman hızlı geçti ama orada çalışma zorunda herkes. Benim işim güzeldi. Kimisi ara işler yapıyor falan. Koridorda izmarit temizletiyorlar falan filan.
Hı hı.
Her şeyi yapıyorsun. Tamamen her şeyi zaten mahkumlar yapıyor. Günde otuz bin tane ekmek çıkarıyor mahkumlar. Mahkumlar diğer mahkumları girişini yapıyor. Sadece başlarında düşün otuz tane mahkum, yirmi tane mahkum, bir tane gardiyan.
İşleyen bir sistem var.
Gardiyan bakıyor işte onlara. Geri kalan her şeyi mahkumlar yapıyor.
Hı hı.
İnşaatından, yemeğinden, ekmeğinden, mahkum kabulüne kadar diğer mahkumlar yapıyor.
O zaman birader benim sana iki tane sorum var.
Seni en çok zorlayan, yani sana bir yerden de iyi bir şey oldu dedirttiren şeyler nelerdi?
Hep şey isterdim. Şöyle bir hafta cezaevine gireyim, bir hafta sonra çıkayım, tecrübe edeyim öyle bir şey. O oldu. Yani parayla biraz daha fazlası oldu.
Biraz daha fazlası oldu ama oldu.
İki hafta oldu ama yani parayla alınmayacak bir şey kesinlikle.
Tabii.
Öyle büyük bir tecrübe. Birçok şeyin kıymetini anlıyorsun içeride hakikaten.
Burada video aralarını koyacağız. Bizim sorunumuz şuydu. Hani ne kadar süre kalacağını bilmiyoruz.
E, aynen.
Aslında bizim için beklediğimiz süre bir yıldan fazla kendi cezasını yatarını mı yatacak kaçak olduğu için. Ee, yoksa işte atıyorum bu tarz denetim sorunlarında altı ay gibi bir ceza da alabilirmiş. altı üç ay arası mı olacak? Ama en, en az beklediğimiz hani hep uzun vadeli şeyler. Öyle olunca stresimiz hiç bitmedi. Ama bir yandan da bizim dışarıdan avukatlardan falan öğrendiğimiz kadarıyla biz bunu düzeltebiliriz. Biz de ona çalışıyoruz.
Denetimli Serbestlik Kurulu'na bu arada sordum. Senin burada bir üç ayın gözüküyor dediler. Ben zaten bir beynimden vuruldum orada. Ben iki üç gün bir şey bekliyorum. üç ay dediler bana. iki hafta sonrasında biletim var falan. Tamam dedim. Geri döndüm. E, mahkum diyor. E bir de diyor sana şimdi kaçaktan diyor dava açmışlar diyor. Ondan da yargılanacaksın diyor. Sen diyor uzun sürer diyor. Bir yıl, bir buçuk yıl diyor tutarlar seni içeride diyor denetim ihlalinden. Ondan sonra hiç numara bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Ne yapacağım? Bir tek babamın numarasını ezbere biliyordum. Aldım telefon kartını oradan birinden. Aradım, baba dedim, ben dedim geldim. Baba dedim ben geldim buradayım dedim, cezaevindeyim dedim. Böyle böyle durumlar oldu. Panik yapma dedim, hemen dedim Furkan'ı dedim bulmamız lazım. Furkan'la aynı yerde oturuyoruz Çorlu'da. Dedim burada burada iş yerleri. Ona dedim oraya gidince ulaşırsın dedim. Ben seni tekrar arayacağım dedim. Yarım saat kırk beş dakika sonra aradım. Babam Furkan'a ulaşmış. Furkan'la konuşuyorum. Furkan dedi sakin ol, halledeceğiz filan.
Ben hemen bir şey ekleyeceğim. Ben bu dönem babasının beni bulmasına gerek yok. Ben havalimanından ayrıldığımdan beri olayları koşturuyorum. Gerekli her şeyi yapıyoruz. Sadece ben istemedim ki ailesi stres yapsın. Ben de zannediyorum ki en fazla iki gün içinde bu işi çözeriz. Ailesine de söylemedim. Sonra babası beni aradı, bir de ona mahcup oldu. Ondan sonra çıktık beraber, işte avukat avukat geziyorduk. Göreceğimiz kişiler vardı.
Aynen, onun da videosu var. Onu
Adliye görüşemedik, hiç konuşamadık. Kimse hiçbir haber vermiyor. Soru sorduğumuz hiç kimse yani hiçbir şey söylemiyor. Kutlu'nun ailesine ne diyeceğim? Bir şey diyeceğim mi? Abi kafamda bir tane soru var. Bir tane yerden yere koşuyorum. Bir tane insanla konuşuyorum. Biraderi almak için bekliyoruz.
Furkan dedi sakin ol halledeceğiz. Ben dedi itiraz dilekçesi yazıyorum. Furkan o kadar güzel itiraz dilekçesi yazmış ki işte girmiş federasyonun sayfasına girmiş. Benim lisanslarımı çıkarmış. Milli sporcuydu, şöyleydi, şu oldu, bu oldu, o yüzden de tebligat gelmedi vesaire. Çok güzel bir dilekçe yazmış kardeşim.
Eyvallah birader.
Adamın dibi.
Neyse izah etmeye çalıştık. Ondan sonra verdik, sonucunu bekliyoruz.
Ondan sonra sonucunu bekliyoruz. Ben de ana binadayım.
Bir günüm şöyle geçiyor. Altı buçukta kalkıyorum. Parmak sayımı veriyorsun. Ondan sonra yedi buçukta kalk sayımı var. Hazır oldu, ayakta bekliyorsun. Beklemek zorundasın. Hiçbir şansın yok yani.
Direkt uyandın, uyandın birader, ayağa kalkıyorsun öyle.
Herkesin kalkması lazım. Önce altı buçukta bir parmak sayım veriyorsun.
Tamam.
Ondan sonra yedi buçukta fiziki sayım var. Gardiyanlar geliyor koğuşuna. Ayakta hazır olda beklemek zorundasın. Öyle sayıyorlar.
Peki o saat o saate kadar parmakla şey, fiziksel sayıma kadar arasında hiç dışarı çıkabiliyor musunuz? Bir şey yapabiliyor musunuz?
Binadasın. İnip kahvaltı edebilirsin. Banyoları kullanabilirsin. Binadan dışarı çıkamıyorsun.
Hı hı. Peki saati takip edebileceğimiz sürekli saatler var mıydı?
Saat var. Saatten, saatten yana problem yok. Saat her yerde var.
Atıyorum oldu ki birkaç dakika kaçırdın, geç kaldı yukarıdaki ayaktaki sayıma.
Onu kaçıramazsın çünkü zaten binadan çıkmıyorsun. Fiziki sayım diyorlar, hemen çıkmıyorlar. beş dakika boyunca bekliyorlar. Fiziki sayım var geçin diye. Herkes de o koğuşuna geçiyor. Onlar da hiç tolerans göstermiyorlar.
Hmm.
Onu da söylemeyelim.
Ne olmadı mı?
Mahkumlarla ilgili olan şeyi söylemeyelim.
Ha, tamam. Tamam.
Öyle. Altı buçukta kalktım.
Tamam.
Parmak sayımını verdim. Yedi buçukta hazır olda bekledim. O sırada bir kahvaltı ediyorum. Kitap okumaya başlıyorum. İki haftada üç tane kitap bitirdim. Kitap sistemi, aynen kitap sistemi çok iyiydi.
Ha, bu da iyi yanı herhalde.
Sabah kalkıyorsun, veriyorsun dilekçeni, öğlen kitabın gelmiş oluyor. Ondan sonra saat sekiz buçuk dokuz oluyor. Furkan uyanmış oluyor. Geçiyorum telefona, Furkan'la konuşmaya başlıyorum sabit. Saat onda mesai başlıyor yemekhanede. ona kadar Furkan'la görüşüyorum. onda mesaiye başlıyoruz. Öğlen bir saat mola var. Tekrar geçiyorum telefona, Furkan'la konuşuyorum falan. Mesaiye geri dönüyorum.
Ben de o saatler içerisinde sürekli hani saatlerini aşağı yukarı tahmin ediyorum, biliyorum. Telefon her zaman gözümün önünde. Normalde ben telefona çok bakan bir adam değilim ama telefonu gözümün önünden ayırmıyorum.
Aynen.
O anda en zorlandığı şey belki de hani bir yandan konuşamamaktır. Veya atıyorum dışarıda haber alamamak çok rahatsız ediyordu beni dedi. Diyorum ki ben de olabildiğince her şeyi anlatayım ki onun da içi rahatlasın.
Aynen. Abi içeridesin, planın, programın var. Bir yıl cezaevi demek geriye hiçbir plan kalmıyor. Ne yapacağını bile bilmiyorsun. Öyle bir durum. Ondan sonra beş buçukta mesai bitiyor. Oradan koşuyorum antrenmana hemen. Yoğurt kapaklarının arasına taşları doldurmuşlar. Onlarla plakalar yapmışlar. Demir çubuk var, dumbbell'lar var falan. Orada antrenman yapıyordum. Saat yediye kadar.
Günlük düzenli antrenman yapıyordun ama program yapıyordun.
Her gün yapıyordum. Yapacak bir şey yok çünkü. yediye kadar antrenman yapıyorum. yedide sayım var. Sayımda yine binayı kapatıyorlar. Bir saat, bir buçuk saat sürüyor. Vardiya değişimi oluyor o sırada. Ben yine kitap okuyorum. Sonra akşam oluyor. Furkan'la yine konuşuyorum. Ama akşam bütün mahkumlar mesai bitirdiği için sıra oluyor genelde. on beş dakika konuşuyorsun telefonla. Arta kalan zamanda ya kitap okuyorum, ya volta atıyoruz abilerle, ya da koğuşta çay, eti burçak, bulmaca.
Şey benim ilgimi çekmişti. Volta'nın detaylarını versene. Volta nasıl volta atıyorsunuz?
Volta abi. Volta ben çok atarım normalde kendi kendime. Volta at yavaş atarım ben. Budur voltanın, benim attığım voltanın temposu budur.
Şu yavaş yavaş dolanırsın. Adam bir başlıyor bu hızda. Hiç beklemiyordum öyle bir şey. O kadar hızlı tur atıyorsun ki aynı hızda doğru orantıda muhabbet de o hızda gelişiyor. Hiç durmuyorsun. İki saat tak diye geçiyordu ya. Ya volta atıyorum ya da koğuşta çay, eti burçak, bulmaca oluyor.
Bir gün böyle geçiyor, günler günleri kovalıyor. Biz de o arada dışarıda çalışmalara devam ediyoruz. Bir hafta oldu. Bana haber geldi, Kutlu'nu almaya gidebilirsin. Çıktım ben gittim kapıya. Bekliyorum biraderi alayım diye. Bir haftalık durmadan süren bir çaba sonrası bugün e, ceza Kutlu'yu almaya geldim. İtirazımız onaylandı. İnşallah kardeşimi çıkartıp alacağım. Bir saat oldu, gecikebilirmiş. Geç olsun güç olmasın. Bir saat oldu, iki saat oldu, üç, dört, beş, altı, gece oldu. Gece yarısı oldu. Ben hala kapının önündeyim. Artık gelenler gidenler oldu. Hiç bekleyen arabalar falan hiçbir şey kalmadı. Bekliyorum orada. Sonra oldu, geri döndüm. Sonra arıyorum, öğrenmeye çalışıyorum. Hafta sonu girdi çünkü araya. Hiçbir yerden haber de alamıyorsun. Dediler ki dilekçelerin ekstra bir bakılması gerekiyormuş itiraz olup olmamasına. Kutluhan olduğu yerle alakalıymış o da. Bir hafta ekstra bekleme süresi varmış.
Bir hafta ekstra bekleme yine problem değil. Dediler ki itiraz olabilir.
Sonra aslında olmaz da olabilirse diye
Acaba itiraz olacak mı? Ne olacak? İtiraz olursa ne yapacağız?
bir gün Kutlu'yla konuşuyoruz telefonda. Yüzünde bitirmiş olayı. Yani en az yıl aşırı bekliyor. Bana bir plan verdi. Şunları şunları halleder misin? Şunları şunları yapmamız lazım. Şunlar şunlar olacak. Yani ne elde tutulur ne gözle görülür ama <laughs> bitmiş. Yani o planlar hani hayattan ümidini kesmiş insanların planı. İki hafta öyle böyle sancılı da olsa aldık getirdik kardeşi, bitti geçti.
Geçirdik.
Şükürler olsun.
Kardeşim sağ olsun.
Ne demek birader ya. Hiç.
Yani şu anda ben bir hala cezaevindeydim yani. Çok büyük ihtimal.
Allah herkese sabır versin.
Abi yok, bir ay kal, bir ay kal içeride kendine saygın kalmaz.
Zor hani herkes tabii farklı nedenlerden davasında haklı bir olaydı. İşte ondan sonra olayın gelişmesi tamamen şanssızlıkla alakalı bu boyuta kadar geldi. Ama içeride yediğim muamele yıllardır tanıdığım bildiğim adamın hiç kaldırabileceği şeyler değil ama hop kaldırabiliyorsun her şeyi.
Ama tamam başkanım.
Yani hiçbir hiçbir şekilde ekstrası yok yani.
Öyledir başkanım. Tabii başkanım.
Zor geçti.
Evet, cezaevi videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Sorularınızı alabiliriz aşağı. Yeni videolar geliyor. Cezaevindeydik, çekemedik.
Yeni bir sürü video gelecek. Birader eline sağlık.
Senin de baba.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.